Seydişehir ile Beyşehir arasındaki seyahat süresini yirmi dört dakikadan on yedi dakikaya indirdik. Böylece bu yolumuz ile zamandan otuz iki milyon lira, akaryakıttan yirmi beş milyon lira olmak üzere yıllık elli yedi milyon lira tasarrufta sağlamış olduk. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunda üç bin seksen yedi ton azaltarak doğanın korunmasına katkı sunacağız. Arkadaşlar geçici kabulünü yapmıştı. Biz de biraz sonra inşallah kesin kabulünü <laughs> beraberce yapmış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Konya'mıza yakışır, daha iyilerine layıktır. Beraberce inşallah.